Seçimde kimi destekliyorsunuz?
Milliyetçi Hareket Partisi'ni destekliyorum.
Ramazan Kaşlı denilince aklınıza ilk ne geliyor?
Aksaray'ın 5 yıllık milletvekili.
Ramazan Kaşlı'nın Aksaray'ın sorunlarını dile getirdiğini ve haklarını savunduğunu düşünüyor musunuz?
Kesinlikle evet.
Seçimde kimi destekliyorsunuz?
AK Parti.
Peki Ramazan Kaşlı denilince aklınıza ilk ne geliyor?
MHP'li geliyor.
Ramazan Kaşlı'nın Aksaray'ın sorunlarını dile getirdiğini, haklarını savunduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünüyoruz.
Seçimde kimi destekliyorsunuz?
MHP'yi.
Ramazan Kaşlı denilince aklınıza ilk ne geliyor?
İlk geldiğinde düğünümüze, cenazemize, böyle zor günlerimize destek olan bir milletvekilimiz.
Seçimde kimi destekliyorsunuz?
AK Parti.
Ramazan Kaşlı'nın Aksaray'ın sorunlarını dile getirdiğini, haklarını savunduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum, evet. Evet. Zaten ikinci oyum birisi MHP, birisi AK Parti.
Seçimde kimi destekliyorsunuz?
Tayyip Erdoğan.
Ramazan Kaşlı denilince aklınıza ilk ne geliyor?
Onları da düşünmem lazım.
Peki Ramazan Kaşlı'nın Aksaray'ın sorunlarını dile getirdiğini, haklarını savunduğunu düşünüyor musunuz?
O da bizde kalsın ya.
Seçimde kimi destekliyorsunuz?
MHP Milliyetçi Hareket Partisi.
Peki Ramazan Kaşlı'nın Aksaray'ın sorunlarını dile getirdiğini, haklarını savunduğunu düşünüyor musunuz?
Evet, mecliste konuşan tek milletvekili olarak görüyorum Aksaraylı olarak. Ve gerçekten memnunuz ve gençlere de çok büyük önem veriyor. Gençlerin de arkasında, yanında destekçisi.
Seçimde kimi destekliyorsunuz?
MHP.
Ramazan Kaşlı denilince aklınıza ilk ne geliyor?
Milletvekili.
Ramazan Kaşlı'nın Aksaray'ın sorunlarını dile getirdiğini ve haklarını savunduğunu düşünüyor musunuz?
Evet. Düşünüyorum.
Seçimde kimi destekliyorsunuz?
Milliyetçi Hareket Partisi.
Ramazan Kaşlı denilince aklınıza ilk ne geliyor?
Halkın vekili.
Peki Ramazan Kaşlı'nın Aksaray'ın sorunlarını dile getirdiğini düşünüyor musunuz?
Evet, hem getiriyor hem çözüyor. Mecliste görüyoruz yani bunları biz izlediğimiz, takip ediyoruz. Vekilimiz çok güzel çalışmalara devam ediyor. Bu yüzden de oyumuzu ona vereceğiz.